Terazi ve yükselen terazi 26 Mayıs 1 Haziran haftası. Bu hafta zihinsel sınırlarını esnetiyorsun. İkizler Burcu'ndaki yeni ay, Güneş, Merkür ve Jüpiter'in 9. evinde toplanmasıyla birlikte hayat seni uzaklara bakmaya çağırıyor. Belki bir seyahat planı, belki bir eğitim, belki de zihninde büyüttüğün ama şimdi olgunlaştırmak istediğin bir fikir var. İdeallerin ve inanç sistemin yeniden şekilleniyor. Artık "Ben buna inanıyor muyum?" diye sorduğun her konuda yeni bir cevap doğabilir. Satürn'ün 7. evine geçişiyle birlikte ilişkilerde daha ciddi bir dönem başlıyor. Evlilik, ortaklık ya da yakın ilişkiler artık sadece duyguya değil, sorumluluğa da dayanmak zorunda. Yüzeysel olan bağlar sorgulanabilir, sağlam olanlar ise güçlenebilir. Haftanın ortasında ayın Yengeç burcundaki seyri, toplumsal alandaki duruşunu, kariyer hedeflerini biraz duygusal bir pencereden görmene neden olabilir. Ama bu duygusal iniş çıkışlar seni güçsüzleştirmez. Tam aksine yönünü netleştirir. Hafta sonu Ay Aslan burcuna geçtiğinde ise sosyal çevrenle bağlarını tazelemek, seni besleyen dostluklarla yeniden bir araya gelmek iyi gelecektir. Haftanın mesajı, ufkun değiştiğinde yolun da değişmeye başlar.